Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutu var. Vallahi sadece bu kutularda ne var diye merak ettiğimden aldım. Böyle görünce insan merak ediyor açıkçası içerisinde ne olduğunu. Şimdi sizinle beraber merakımızı gidereceğiz. Bakalım iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Göreceğiz arkadaşlar. Çayımız kahvemiz hazırsa başlıyoruz. Şuradan bir hemen başlayalım. İlk başlangıç güzel oldu. Bir tane PlayStation dört boş bir kutu. Şunlar bir dolar. Şu Lysol'lar, Desinfections ürünleri. İkisinin fiyatı beş dolar. Çöp poşeti var. Şimdi kullanırız. Çöp poşetlerini seviyoruz. Şöyle bir ürün var. Diş macunları var. Şurada beş dolarlık bir ürün daha. Geri kalan ürünler değerli değil. Şöyle bir set var. Şunu da alalım. Şu kutuyu bir alalım. Hafif bir kutu. Nike bir ayakkabı kutusu. Evet arkadaşlar, sıfır bir Nike ayakkabı. yirmi dolar. Çocuk kıyafetleri var. Şu iki tane ayakkabı bakalım. Tekleri var mı? Bir tanesinin teki var. Şunun teki var. Bir tane Reebok var. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Şurada hep çocuk ürünleri var. Havlu var, bayağı kirlenmiş. Kıyafetlerden de bir on dolar yaparız. Şuraya geçelim. Çok hafif bir çanta ama çok kirli arkadaşlar. Şöyle bir file ayakkabımız var. on beş dolar. Şunları da gördüğünüz gibi bayağı bir kötü durumda. üç beş dolara satmaya çalışacağız. Şunlar çöp. Çantamızda. Çantayı da biraz silersek beş dolara satarız.
Bir diğer kutumuz. Evet, PlayStation üç var arkadaşlar. Harika. dört oyunu gördük ama üç makinesi var. Bakalım dörtlü mü? İkiliymiş. Şunların şurada dört girişli olanları çok daha değerli. Burada beyefendinin kıyafetleri var. Bayağı güzel ürünler var. Bakın sıfır bir üst var. Neymiş markası? Değişik bir marka. Kıyafetlerin durumu fena değil. Ne iyi ne kötü. Ama kıyafetlerden de bir yirmi dolar yaparız. Bakalım sende ne var? Bayağı bir ağırmış o. Kolay kolay çıkmıyor. Şunlar artık o kadar çok toz olmuş ki burası. Bunları atacağız. Bir çocuk çantası. Burada oyuncaklar var. Böyle çok enteresan bir şey. Değerli bir oyuncak maalesef yok. Şunların hepsini vereceğiz. Bu biraz ağır. Bakın bayağı bir rutubet burası yapmış. Aslında klimalı bir yer burası ama niye bu kadar rutubet yaptı anlamadım. Şurada bir şeyler var bakalım. Değerli bir şey yok. Diğer gözüne bakalım, orada bir şey var mı? Burada da çoraplar var. Bu kıyafetleri de vereceğiz. Bayağı bir rutubet çünkü. Şunları vereceğiz. Şunları vereceğiz. Bunda, bu da yatak. Bunu da vereceğiz. Şurada bir ayakkabı kutusu var. Boş bir kutu. Bayağı bir ağır bir kutu.
Bize hediye paketi yapmışlar. Sağ olsunlar. Bir üst var. Bir üst hanımefendi kendisini almış. Şu da bize bir hediye paketi. Bu da bir hap. Şöyle bir ürün var. Bir sprey var. Cherry Blossom diye bir marka. Hand sanitizer. Başka değerli bir şey bu tarafta yok. Şu da kulaklık arkadaşlar. Hala çalışıyor. Şu yan gözünde değerli bir şey yok. Şuraya bakalım. Bir tane yüzük var. Bu enteresan. on karat altın bir yüzük arkadaşlar. Allah bereket versin. Çok enteresan bir depo. Bozuk paralarımız da var. Havlumuz var. Kıyafetler var. Bir tane kahve makinemiz var. Güzel bir çanta. İçinde bakalım neler var. bir dolar, Allah bereket versin. Card holder. Şurada makyaj ürünleri var. yetmiş beş kuruş. Burada başka bir şey yok. Sorry ma'am. Bir tane kırık bir telefonumuz var. Bir tane gözlük var. Bunları yerine geri koyalım. Çanta çok marka bir çanta değil.
Bir diğer çantamız. Şurada bozuk para sesleri var. Bir sigara paketimiz var. Tabii şimdi yüzüğü bulunca arkadaşlar başka yüzük var mı diye daha dikkatli bakıyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi her yerden bir şey çıkabiliyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Boya kalemlerimiz var. Şu zayıflamak için kullanılan bir ürün. Hanımefendinin üst kıyafetleri var. Bir elbise var. Bakın sıfır bir ayakkabı. Şunlar marka değil. Şampuanlar, kremler. Şampuanlar, kremler de burada. Parfümleri de bir yerde olabilir. Bu da üst bir elbise. Şurada bakalım var mı? Burada da yok arkadaşlar. Hepsi buranın bu kadar. Bence güzel bir kutu hazırlamış hanımefendi. Bir deniz için yeleğimiz var. Eldivenler var. Saç önemli arkadaşlar. Artık saçlar çok daha pahalı fiyatlara satılıyor. Bir shift var. Bir tane üst bir ceketimiz var. Bir çanta. Bir de şarj aleti var. Hatta iki tane şarj aleti varmış. Kumanda da var. Ama bunlar değerli şeyler değiller. Evet. Tenceremiz. Evet, saçlara devam. Burada yaklaşık beş tane saç var. Hepsinin fiyatı on dolar.
File bir çanta. Hanımefendinin ayakkabıları var burada. Farklı bir şey yok. Niye bu kadar çok rutubet olmuş hiç anlamadım. Bu kadar klimalı bir yerde neden bu kadar rutubet var? Çok enteresan. Şunlar hanımefendinin kıyafetleri. Bu neymiş? Bu da Tit Brush tıraş makinesinin bir ürünü. Puma bir ayakkabı var ama kötü durumda. Bingo oyunu var. Bir de ıvır zıvır ürünler var. Değerli başka bir şey yok. Bu da son kutumuz. Abi bakar mısın ya rutubete? Felaket rutubet var yani. Burada da çocuk oyuncakları var. Burada da ıvır zıvır ürünler. Hep banyo ürünleri. Bir telefonumuz var. Biraz takılar var. Burada başka bir şey yok. Şurada da bir tane bebek oyuncak arabası var. Bir de küçük bir çanta var. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Küçük depo. Gördüğünüz gibi yaklaşık beş tane kutudan şu iki kutuyu alacağız. Bunları da hepsini bir arkadaşımıza vereceğiz. O da bunları temizleyip bazı ürünlerini satıp para yapacak. Depomuzun hepsi bu kadar. Bir sonraki depomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Marshall arkadaşlar en çok markanın satıldığı mağazalardan biri ve fiyat olarak en uygun yer. Marshall, Ross, T J Maxx. Bunlar Amerika'da hem güzel markalar hem de fiyatlar uygun ürünler satan bir mağaza. Şimdi bakalım neler var görelim.
Erkek ayakkabı modelleri New Balance ne kadarmış bakalım. altmış dolar. Yeni bir modeli. Şöyle Nike bir ayakkabı otuz dolar. Bu da değişik bir modelmiş. Şöyle Puma'mız var. on dokuz dolar. Adidas kırk dokuz. Skechers kırk dokuz. Fiyatlar öyle ucuz değil arkadaşlar. Klasik ayakkabılar on dokuz yirmi dokuz dolar. Bakın şöyle bir Puma var. kırk beş dolar. Reebok otuz dolar. Çocuk ayakkabılarına da bakalım biraz. Şöyle bir Puma ayakkabımız var. yirmi dört. Bu da yine yirmi dört dolar. Nautica'mız var. yirmi beş dolar. Şöyle bir Puma'mız var. on sekiz dolar indirime girmiş bu. Şunlar yine aynı şekilde on sekiz, yirmi, yirmi beş arası fiyatları değişiyor. Bakın şu gayet güzel bir modelmiş Adidas'ın, yirmi dokuz dolar. Güzel bir ayakkabı. Bakın hanımefendilerin terlikleri, şöyle bir Nike bir terlik on sekiz dolar. Şu da on yedi dolar. Şöyle bir Nike var on üç dolar. Puma on dokuz dolar. Bu da yine on dokuz dolar. Şöyle modeli görebilirsiniz. Gayet güzel. Hanımefendilerin terlikleri. Bakın şöyle marka çantalar var. Michael Kors bir çanta yüz yirmi dolar. Bu da yüz dolar. Bunun markası neymiş? Tosca diye bir marka. Şöyle bir Michael Kors var. yüz elli dolar. Michael Kors'lar yüz yirmi dolar. yüz kırk dokuz dolar. Coach var. yüz dolar. yüz yirmi dokuz. Bakın normal fiyatı üç yüz doksan sekizmiş. Buradaki fiyatı yüz kırk dokuz. Şu Coach çanta. Bu da güzel bir modelmiş. yüz altmış dokuz bunun da fiyatı. Bakın arkadaşlar şu çocuk Nike eşofman takımları yirmi beş dolar. Şöyle kız çocuğu için olanlar da yirmi dolar. Ben de bunlardan birer tane yeğenime aldım. Kızıma da şunu aldım. Çok hoşuma gitti. Ama görüyorsunuz yani gayet güzel.
Modeller her beden mevcut. Sadece şöyle alt düşünürseniz de on üç dolar. Her renk Nike. Altlar burada mevcut. Şöyle Jordan takımlar da yirmi beş dolar yine aynı şekilde. Çocuk ürünleri bence fiyatları gayet güzel. Valizler de yetmiş dolar, seksen dolar ve doksan dolar olarak her markadan var. Bakın burada Bebe'nin valizleri var. Bunlar da aynı fiyat. Şurada E T'nin valizleri var. Bunlar seksen doksan civarı değişiyor. Bakın şöyle Adidas'ın çorapları var. Üçlü çorap altı dolar. Altılı çoraplar da on dolar. Böyle renk renk çoraplar mevcut. Boxer'lar da dörtlü boxer'lar on üç dolar. Reebok var, Nike var, Adidas var, Calvin Klein var. Bunların fiyatları bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.